Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle acı biberli kahvaltılık domates sosu tarifi paylaşacağım. Normalde küçük sarı turşuluk biberden <laughs> yapılır bu. Fakat ben bu defa Hatay biberi tercih ettim. Biraz acı olsun, güzel olsun istiyorum. 1 kilo domatesi yapacağım. Ona göre sizlere ölçülerini vereceğim. Mümkünse Bursa domatesi yine kullanalım varsa. Yoksa istediğiniz olabilir. Şimdi domateslerimizi güzelce yıkayıp soymaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi ben sizlere kilo kilo olarak değil de belki her zaman satın almayabilirsiniz. Evdeki malzemeleri yapmak istersiniz. Hem kilo olarak vereyim ölçülerini hem de tane olarak vereyim. Bir tatlı kaşığı kaya tuzum var. Buna muhakkak kaya tuzu kullanmaya çalışın. Eğer sofra tuzu kullanacaksanız da bundan bir tatlı kaşığı koyduk. Diğerinden 2 tatlı kaşığı kullanın. Onun biliyorsunuz biraz daha tuzu az. Yarım çay bardağı sirkem var. Elma sirkem. Üzüm de olur ama elma sirkesi kullansanız daha güzel olacak. Çok hafif tatlı kaşığımın ucunda şu kadarcık şekerim var. Şimdi ben 1 kilo domatesi yapıyorum. Sayı olarak verirsek 10 tane domatesiniz var ise bunun 5 tanesine biber koyacaksınız. Yarı yarıya arkadaşlar. 10 tane domatesiniz var ise 4 diş sarımsak kullanacaksınız. Şimdi ben 1 kilo domatesi 6 diş sarımsak kullanacağım. Böyle dişe gelecek şekilde doğrayacağım. Bu sirkemin içine bunu da koyuyorum hemen. Çünkü domateslerimi doğrarken bunların birazcık da olsa ezilmesini istiyorum. Erimesini istiyorum. Ama tabii ki buna da su koymayacağız. Şimdi arkadaşlar bunları iki çeşit yapılıyor. Hemen onu da size söyleyeyim. Hem doğrayayım hem anlatayım sizlere. Birincisi rondoda çekebilirsiniz. Ama rondoda çektiğinizde böyle dişe gelecek şekilde olmaz sosunuz. Yani böyle domates sosu yaptığımızdaki gibi olur. O da ekmeğe sürmelik olur. Bu böyle dişe geliyor. Tane tane gibi oluyor. Şimdi biberlerimizin tohumlarını çıkarmayı unutmayalım.
Biberleriniz sizi yorarsa evet bunları rondoda çekebilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. Ama domatesleri tavsiye etmiyorum. Çok yorulacağım, çok fazla yapacağım derseniz, çekmek istiyorsanız tabii ki ona bir şey diyemem. Ben yeşil biber de koydum. Bakın içerisini ayıkladım. Çünkü çok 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 acı benim biberim. Sizler normal turşuluk biberden yapacaksınız, küçük sarılardan. Onlardan daha fazla tabii ki kullanabilirsiniz ama onların da içlerini çıkartın. Çünkü çirkin durur soslarınız. Şimdi ben böyle bunları minik minik elimde doğrayacağım. Rondoya hiçbirini atmayacağım. Dediğim gibi hoşlanmıyorum. Tıpkı bir yemeğe doğrar gibi minnacık minnacık bunları doğrayacağım. Bıçağımı değiştireyim. Bakın şu şekilde hiç rondoya ihtiyacım olmadan. Dediğim gibi bunu kilolarca yapacaksanız tabii ki biraz yorulacaksınız. Ama ben kilolarca yaptığımda da elimde doğradım. Onu da belirtmiş olayım. Bütün biberlerimi bu şekilde minik minik doğruyorum. Ne kadar doğrarsanız doğrayın. Doğradığınız an az önce hazırladığımız tencereye aktaracağız. Sirkeden özleşsin diye. Bu arada bunu normalde kaynatabilirsiniz de. Ama ben kaynatmayacağım. Ben size en kolay yolunu gösteriyorum. Ben de kaynatma yok. Normal bir şekilde hepsini çiğden yapacağım. Çünkü kaynatınca böyle ekşimsi kokuyor sanki. Bana öyle geliyor. Sanki domates salçası yiyorum gibi geliyor bana. Onun için bu şekilde. Bakın domateslerimi de çok minik doğradım. Bakınız. Bu şekilde hepsini hem biberlerimi hem domateslerimi minnacık minnacık şekilde doğrayacağım. Buna da yorulursanız bunu da atın rondoya. Ben size tüm seçenekleri söyleyeyim. Hangisi işinize kolayınıza gelirse, vaktim yok derseniz onu o şekilde yapınız lütfen. Ama bu en güzel hali, onu da size belirtmek istiyorum. Malzemeleri doğradıkça hemen kabımıza eklemeye devam edelim. Dediğim gibi kaynatmak istiyorsanız ortalama yarım saat 40 dakika bunu kaynatacaksınız. Hiçbir şekilde su eklemeden hemen doğramaya devam ediyorum. Bütün malzemelerden sonra Ben yine size minimumu gösteriyorum. Ben çok fazla yapıyorum. Bu çok yeniyor. Özellikle kısırların yanına çok yakışıyor. Minik minik şöyle bir tutam kadar, çok değil. Maydanoz. Bu zorunlu değil arkadaşlar ama çok güzel lezzet veriyor. Onu da belirteyim. Mümkünse ekleyiniz. Bunu da hepsinin en üstüne alacağım. Şimdi domates asitli olduğu için neden bu sebepten ben tencereye koydum, başka bir kaba koymadım. Asitli olduğu için köpürecektir. Onun için ne yapıyoruz? Eğer mümkünse, hatta zorunlu diyelim. Çünkü bu kadar emek ediyoruz. Mutlaka böyle yapın. Bir gece kapağı kapalı şekilde kendi haline bırakın. Kendi kendine suyunu salsın, köpürsün. En azından daha sonrasında sizi yormaz arkadaşlar. Beklettik. Bakın suyunu da saldı. Şimdi aynı şekilde kavanozumuzu sıcak suda yıkadık. Kapağını da yeni kapak kullanacağız. Kavanozumuza dolduracağız bunu. Kavanozu doldururken kendi suyunu bıraktı. Buna su hiç eklemiyoruz. Kendi suyunu sakın dökmeyin. Onu da içine ekleyeceğiz. Ve yine kapağını kapatıp 2 gün ters çevrilmiş halde bekleyeceğiz. Vakumlanmış mı diye, sızdırma var mı diye kontrol edeceğiz. Bunu vakumladıktan sonra buzdolabınızda saklamanızı tavsiye ediyorum. Hepsini bu şekilde dolduracağız. Aynen bu şekilde terste çevireceğiz arkadaşlar. 2 gün bu şekilde ters kalsın bakalım. Yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.